Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Kasım ayı Kova burcu kahve falı videosu çekiyoruz. Bakalım kovalar için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenen videolar hazırlandığında haberdar ola... Ay hazır ters konuştum, <laughs> kusura bakmayın. Hazırlanan videolar yüklendiğinde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı konuşacağım diye kelimelerin yerini <laughs> değiştirdim bu arada. Evet bakalım, ee, bir hatırlatmam daha var, onu da söyleyeyim. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar bu videonun alt kısmına açıklamasını bırakacağım. Linki bırakacağım yani açıklamalar kısmına. Oradan ee, tıklayarak D M'den mesaj atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben burada bir tank görüyorum. Ee, tank uzun bir yolculuktur. Topu mopu her şey belli. Uzun bir yolculuğa gitmek ama güvenli uzun bir yolculuğa gitmek. Güvenli bir şekilde gideceğiniz yere varacağınız anlamına gelir. Güvenli gideceğiniz uzun bir yol gözüküyor size kovalar. Bir yere gidiyorsunuz. Evet, bayağı hareketli bir Kasım başlangıcı var. Böyle hep oturduğunuz yerde elinizde telefon, bir haberleşme, görüşme, hep oturuyorsunuz ve telefon gözüküyor elinizde. Haberleşme var. Bir helikopter var arkadaşlar. Bu çocukların helikopterleri var ya, küçük helikopterler böyle. Tatlı olurlar böyle, çok tatlı, çizgi film de vardır hatta. Öyle bir helikopter. Hızlı bir gelişme olacak ama güzel bir gelişme olacak ve sizi sevindiren bir gelişme. Büyük ihtimalle kalple alakalı gönülden sevineceğiniz bir gelişme. Ya biriyle karşılaşıyorsanız, karşılaşıyorsunuz ya da e, küs olduğunuz biri varsa e, küs olduğunuz kişiyle barışma söz konusu ama ilişki anlamında. Ayrı, ayrıldıysanız barışıyorsunuz. Kimse yoksa yeni bir başlangıç var diyebilirim. Haberler var arka arkaya dediğim gibi. Ee, şimdi siz birinden ayrıldınız mı arkadaşlar? Ya da ayrılık aşamasında mısınız? Ayrılığı mı düşünüyorsunuz? Şöyle söyleyeyim, bir ayrılık gözükmüyor. Bağlar kopmuyor. Arada çocuk mu var ya da bağlayan bir şey mi var? Bağları koparmayan bir şey var. Kopamıyorsunuz yani. Ayrıysanız da tam bir ayrılık yok. Barış söz konusu olacak. Düşünce varsa da ayrıl, ayrılık yok. Hiçbir şekilde ayrılık yok, onu söyleyeyim. Ee, bir yerde siz, karşınızda da biri, bir konuşma, bu ayrı olduğunuz kişi de olabilir. Üçüncü bir şahıs da olabilir. Biri var. Karşılıklı konuşuyorsunuz. Bir karşılaşma da olabilir. Yani biriyle bağlantıları koparmaya çalışırken bir insanla karşılaşabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Dikkatli olun. O bağlar Kopmuyor. Ya da birinden şöyle diyeyim, biri daha çıkmış <laughs> burada. Üçüncü bir şahıs ve elinde çiçek tutuyor. Ee, kısmetli bir dönem olabilir ilişki anlamında. Birçok kişi karşınıza çıkabilir. Bu evlilik, hani ayrılık aşaması dediğim evli, illa evli olan çiftler için demiyorum. Partneri olan çiftler için. Bir türlü bırakamıyorsunuzdur ya da o insan sizden vazgeçmiyordur ama karşınıza başkaları da çıkıyor olabilir ya da sizin başkalarından hoşlanma durumunuz da olabilir. Çünkü burada birkaç tane kişi gözüküyor. Teklifler de alabilirsiniz. İlla bu üçüncü şahıs ya da aldatma meselesi olarak algılamayın. E, teklifler alabileceğiniz bir dönem olabilir bu. Ee, güzel bir haber alacaksınız birinden. Çok güzel bir haber, seviniyorsunuz. Çok temiz çıkmış. Kasım'ın ortasında bayağı temiz ve rahat bir dönem geçireceksiniz. Böyle oh rahatladım diyeceğiniz bir dönem olacak. Ee, bayağı sorunlarınızı halledeceğiniz, sırayla sıraya koyup sorunları bir bir halledeceğiniz bir dönem gözüküyor burada. Ee, biri sizin ilerlemenize engel mi oluyor arkadaşlar? Biri var burada, bir ok var. Oku tutmuş ve oka e, yumruk atıyor. Ok yükselmedir. Oku tutmuş, oku indirmiş aşağı. Yani yükselmesine engel oluyor, ilerlemesine engel olmuş ve yumruk atmaya çalışıyor. Yani size zarar vermeye, önünüzü kesmeye ve sizi dibe indirmeye çalışan bir insan var. Dikkat edin. Bayağı hem de güçlü kuvvetli çıkmış. Çok dikkat edin. Ama başka bir makam, başka bir mevki var size gözüküyor. Yani işte bir sorun yaşıyorsanız, e, burada benim gördüğüm kadarıyla bulunduğunuz yerde mücadele etmek sizi bir arpa boyu ileri götürmeyecek diyebilirim. İş değişikliği yaparsanız daha rahat ve daha iyi bir iş imkanı elde edebilirsiniz. Tabii bu falda çıkan, siz kendi yaşam tarzınıza bakarak e, ne kadar mücadele edebileceğinizi ya da o insanı nasıl aşabilirsiniz, o iş yerinde rahat edebilir misiniz, o engeli aşıp o sorunu halledebilir misiniz, ona bakarak tabii ki bu karar vermeniz gerekiyor. Bu bir fal, ben yalnızca e, bir telkinde bulunabilirim. Öyle söyleyeyim. Akıl verebilirim. Bunu uygulamak ya da iyi düşünüp mantıklı düşünerek hareket etmek sizin elinizde ama ilerlemenizi engelleyen biri var ve bir arpa boyu yol gidemiyorsunuz. Ama bir değişiklik gözüküyor ve bu değişiklik sizin için çok hayırlı. Yani olduğunuz yerde diretmek size daha çok zarar verecek gibi gözüküyor. Ee, kalabalık bir ortam var. Ee, hatta size ışık tutacak bir insan da var burada. Ya da siz tutuyorsunuz o ışığı. Yani sizin elinizde etrafınızı aydınlatıp e, sizin size zarar veren insanları görebilmek elinizde. Bunu görebileceğiniz yerlerdeler zaten. Hani gizli saklı değiller. Görebilirsiniz. O meşaleyi tutuyorsunuz. Hatta bununla alakalı haberler de geliyor. Önünüzü aydınlatıp e, yolunuza ışık tutmak tamamıyla. Yani bu kararı vermek sizin elinizde. Güç sizde diyeyim. Bazen gitmek en doğrusu olabilir.
E, hareketli bir Kasım sonu yaşayacaksınız. E, bazı şeyler gündeme geliyor. Yine bir araba çıkmış. Sizde de hangi burçta çıkmıştı hatırlamıyorum. Bir, bir iki burçta daha çıkmıştı. Bir araba mevzusu var. E, almak satmak gibi olabilir. E, kötü bir şey değil. E, ya da araba almak mı istiyorsunuz? Bir şey var. Güzel bir şey var. Biriyle anlaşmanız söz konusu. Karşılıklı bir görüşme ve anlaşma. Yalnız iki kişi bir yere gidiyorsunuz. E, gittiğiniz yerdeki kişiyle tokalaşıyorsunuz. Yani ya bir tanışma var biriyle ya da bir anlaşma, görüşme var yapacağınız. E, işle alakalı olabilir ama sevineceğiniz bir şey bu. Çok memnun olacağınız bir durum. Güzel bir gelişme. Evet, burada da evet arkadaşlar bir insan var. Sizin çiçeklerinizi yolmaya çalışan biri var. Dikkat edin. Çok dikkatli olun. Bir düşmanınız var. Bu çok yakınınızda biri. E, fincanda oku indirmeye çalışıyor. Burada da çiçeğinizi yolmaya çalışıyor. Çok dikkatli olun. Bir düşman var ve sizin ilerlemenizi, iyi olmanızı, hiçbir şekilde iyi bir şey elde etmenizi istemiyor. Ona göre tedbirli davranın derim. Paralar geliyor, hane içine girmiş bir, iki, üç, dört parça, hepsi birbirinden e, yani gitgide büyüyen miktarlarda paralar girecek elinize. Hatta iki kişinin iş yapıyorsanız iki kişi mi iş yapıyorsunuz? İki kişinin ayağının altında duruyor bunlar. Haberiniz var. E, tavuğa benziyor bu. Bir kavga haberi, hane dışından bir kavga haberi gelecek. Sizle alakalı değil. Bir çift kavgası olabilir, arkadaş kavgası olabilir. Duyacaksınız bunu. Hatta bununla alakalı telefon görüşmeleri de yapabilirsiniz. Sıkıntınızı aslında dışarı atıyorsunuz ama bu insandan kaynaklı çok iş yerinde mi sıkıntı yaşıyorsunuz yoksa hane içinde sizin bir şeyler yapmanızı istemeyen, engel olan birileri mi var arkadaşlar? Biri var. Sizin ilerlemenizi istemeyen. Ben iş yerine yordum ama gerçi burada da dışarıda çıkmış, hane içinde değil, hanenin dışında. Çevrenizden biri, büyük ihtimalle yine iş yerinizde olabilir çalışıyorsanız. Ya da çalışmıyorsanız da iyi bir iş sahibi olmanız ya da para kazanmanızı istemeyen, kıskanan bir insan, her daim size engel olan bir insan var. İşleriniz ters gidiyorsa, olmuyorsa bir insanın size verdiği zarardan kaynaklı olmuyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Biri de var, böyle küs olduğunuz biri mi var? Ya da bu kişiyle e, o kişinin ortak bağlantısı var ve onun düşmanlığından mı o kişi size bu kadar zarar veriyor? Bağlantılı çıkmışlar çünkü ama arkada bir insan gözüküyor. Bu bağlantılı da olmayabilir, yan yana olduğu için söylüyorum. Küs olduğunuz biri de olabilir bu. O, yani çok ayrı da olabilir. Bununla alakalı haber de gelecek olabilir. Ama dikkat edin, düşman çok tehlikeli ve büyük zarar veriyor size.
Bir belge var, haber var. Beklediğiniz bir mektup varsa geliyor, haberi geliyor. Ee, olumlu gibi gözüküyor burada, temiz. Telefon hatta geliyor. Güzel haberler, güzel haber gibi geliyor arkadaşlar bu. Güzel gözüküyor yani. İnşallah e, çok güzel gelişmeler olur diyorum ama düşmana dikkat. Bayağı böyle çiçeklerinizi yolan biri gözüküyor. Evet, şimdi dilek tutun diyeceğim ama suyu akıtmışım. Şöyle yapayım, bir dakika ayarlayalım. Evet, bir dilek tutun, odaklanın. Damlamadan çevirelim. Şimdi dileğiniz çok yavaş akıyor ama çok yavaş. Biriyle alakalı mı dilediniz? İki kişi karşılıklı duruyor burada. Ee, yalnız bu konuda çok sabretmeniz ya da çok mu sıkıntı yaşadınız? Çok mu sıkıntı yaşıyorsunuz bu konuyla alakalı? Bayağı bir sabır gerekecek. Maddi anlamda da olabilir dileğiniz, iki kişiyi ilgilendiren. Ee, para da çıkmış. Para da olabilir bu. O yüzden biraz sabretmeniz gerekecek. Sabrederseniz yavaş yavaş akıyor arkadaşlar. Bakın iniyor aşağı. Bu da e, hani olacak demek ama tabii ki epeyce bir sabır gerektiriyor. Ve sonra ilk başta sıkıntılı durum temize dönmeye başladı. Bakın aydınlanıyor, aydınlanarak akıyor. Yani sabrederseniz hem temiz hem rahat bir şekilde olacak. E, ama olacak diyebilirim. Bakın akıyor. Devam ediyor akmaya. Bu da niyetiniz olacak anlamına geliyor. Ama sabır tabii ki. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.